Chatte izlemeyen var mı? Amına koyayım saçmalama, bana ne be? Bana ne ya milletten?
İzlemeyenler
Dizi çıkalı 2 hafta olmuş. Bana ne?
Naruto izlememiş, açma.
2 hafta 2 hafta.
Bak bu videoda spoiler yoktur yazıyor abi koskocaman yani spoiler yokmuş.
Abicim
kesin vardır.
<laughs> Spoiler yoktur yazıyor bak.
Kesin vardır.
Var diyor oğlum, var diyor.
Siz de biraz popüler kültür kölesi olsaydınız da erkenden izleseydiniz.
Hayır, yok yazıyor,
Kardeşim sen şimdi chatte izlememiş olan kardeşlerimize mi söylüyorsun yani bunu şimdi?
Oo, laf etmek.
Yani kim alındıysa.
Yani chat'e laf etmek ha. Alınıyor kardeşim chat şu an, izlemeyenler alındı mesela.
Hadi hadi Sasuke, Malı, Naruto, beni dinleyin be. Beni dinleyin. Beni dinle. Beni dinle, beni dinle.
Efendim.
Sasuke ve Naruto.
Efendim abi.
Siz izleyin özellikle. Çünkü oyunda biz abi ne yapacağım ben abi ne yapacağım falan diye gezmeyin ortalıkta.
Ben izlemedim, spoiler var yapma.
Aptal, izlemeyeceksin de zaten. Senin bu hayatta tek bildiğin şey lanet olası PUBG Mobile. Başka hiçbir şey bilmiyorsun. En fazla abi de TikTok var. Ha bir de TikTok var. Başka hiçbir şeyin yok. Yok yok.
Abi bak o kadar
bugün bana bak bugün neye canım sıkıldı? Bir tanesi dönmüş atmış. Ay bak gene sinirlerim, açıklamayacağım o yorum. Ben bu yorumlara bakmayacağım baş.
Şöyle şöyle.
Yok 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 yok.
Şöyle.
Yok.
Lan gelsenize birkaç kişi.
Hayır hayır başlama, şunu izleyelim hadi.
Başlamaz başlamaz.
O zaman izleyelim bunu.
11 dakika nane yedik ya.
Niye? Ne işin var Naruto? Siktir git o zaman abicim. Seni zorlatan var burada piç.
Ya, bir sürü spoiler olur şimdi.
Ne olur ne olur.
Spoiler.
Spoiler.
Bir sürü olur.
Bir sürü ama.
Kelime anlamını söylesene.
Oğlum çocuk spoiler yemek istemiyor lan, zorlamayın çocuğu.
Açsan spoiler ya.
Bu videoda spoiler yerleştirmesi uygulanmaktadır.
Oho, çık çık çık.
Ya abi istifa ediyorum.
Yo yo ben izleyemem ya.
Siz yabancı dizide mi istiyordunuz benden?
Kaç bölümü spoilermiş ona göre
Demek ki istenebilir.
Ebenizin bu solu.
Dizide mi istiyordunuz benden? Demek ki istenebiliyormuş. Sonunda bir yabancı dizi benden son dönemde en çok istek alan dizi oldu. Vallahi inanılmaz. Ama şimdi abi sen de yerlileri bir başka gömüyorsun diyorsunuz ya hep. İşte ondan şaşırdım. Koca sektörde bugüne kadar kimsenin söyleyemediklerini söyleyebildiğim için yüreğinizin yağları eriyor biliyorum ama hani kanala da bir yerli dizi mezarlığı gibi bakmazsak. He? Gerçi evet, şimdi bahsedeceğimiz dizi yabancı ama konusu parasızlıkla başladığı için çok da yabancı olmadığımız bir dizi. Squid Game.
Doğru.
Evet,
bütün videodan önce bunu da mı beğenmedi olmasın? Squid Game gelmiş geçmiş bütün orijinal Netflix dizilerinin arasında sonuna kadar sıkılmadan ve merakla izlediğim en nadir yapımlardan biri oldu.
Bak,
Çünkü Netflix dizilerini bilirsiniz, genelde şöyledir. Birinci bölüm böyle kaymaklı ekmek kadayıfı, ikinci bölümden yedinci bölüme kadar da pazar işi kaymaklı bisküvi.
İşte o kaymak da bisküvi yapışsın diye. Anladınız siz. 8. bölümde yine bekleriz tatlısı ve kapanış. Ama işte bu dizi onlardan değil. Dizi bir Güney Kore yapımı ama aynen Türk komedi filmlerinin %70'i gibi başlıyor. Parasız kalıp mafyaya borç takan adam kurgusuyla. Sonra da Türk komedi filmlerinin %90'ı gibi tokat da geliyor ama o başka bir konu.
Ömer de yankı yapıyor.
Yani borcu mafyaya olsun ki her b**ka evet desin mantığıyla başlayan dizinin ana karakterinin de senede bir gördüğü küçük bir kızı var.
Kulaktan yapıyor. Pardon.
Ona doğum gününde hediye almak için annesini bile dolandıran bu adam annesinden
Bulat! Bulat!
Rapper abi yankı.
Benden mi yapıyor?
Evet.
Sorry.
aldığı parayı da gidip at yarışında yiyor. Kazandığı parayı da mafyadan kaçarken çaldırıyor. İşte tüm bunlar olurken de oyunculuklar o kadar abartılı geliyor ki hatta böyle bir an başrolün ağzını büzesiniz geliyor ama acaba dizinin sonu böyle gelir mi diye düşünmeye başlarken farklı bir memleketin konuşma kültürünü izlediğinizi hatırlayıp alışmaya başlıyorsunuz. Ama biz de bu abartılı oyunculuğu denemedik değil.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün? Cevap ver! Ben yaptım!
Bize yakışmıyor. Neyse daha sonra başrolümüzün yanına takım elbiseli bir adam geliyor ve çok para kazandıracak bir oyun için üzerinde telefon numarası yazan bir kart veriyor.
Bu adam gerçekten çok komik ya. Şu. Bak.
Karakterimiz
Oğlum kızın Instagram takipçisi filmden önce 500 bin falanmış. 2 gün önce 15 milyondu. Dün gece baktım 18 milyon falan. Şu an baksak 19 milyondur herhalde.
Oha.
Nasıl yani ya?
Düşün.
Oha.
19 milyon takipçiye gitmiş kız.
Dolar gibi artmış.
Bak gelmiş geçmiş en iyi hype.
Hangi kız lan?
Bak burada mı?
Var ya o Çinli.
Hani ölen.
Koreli. Değil abi, Koreli ama.
de çaresiz bir şekilde o numarayı arıyor ve para kazanmak için
<laughs> Aynen kardeşim şimdi.
İzlemiş kadar oldum.
mevzu bahis oyunlara katılıyor.
19 mu oldu? Ben dün gece baktım 18'de.
Bu arada kazanılacak para da tam 45 milyar won. Hani dedim ya az önce dizinin konusu parasızlıkla başladığı için bizim memleketi de hemen sardı diye. Bakın Google'a girip sadece ve sadece 45 yazınca en başta ne çıkıyor?
Gördüm bunu.
<laughs>
Ama durun, şimdi siz videoyu kapatıp hakikaten kaç lira ediyor diye
Ben bile araştırdım.
Değildir bu arada.
Google'a gidersiniz. 45 milyar won 337 milyon TL yapıyor. Neyse ana karakterimiz işte bu para için katıldığı oyunda bayıltılıp hiç bilmediği bir yere götürülüyor <coughs> ve eşofman takımı giydirilmiş bir vaziyette yüzlerce kişinin arasında uyanıyor.
Çok iyi.
Ama karakterimiz ne oluyor, burası neresi, nereye geldik biz demeden uyanır uyanmaz bir amcayla konuşmaya başlıyor. İyi misin amcacığım, canım amcam, gülüm amcam. Hı, evet, 15 dakika önce anasını dolandıran adam. Neyse orası önemli değil. Zaten dizi madem bu kadar masraf yaptık, işi şansa bırakmayalım diyerek La Casa de Papel esansıyla kırmızı kapşonlu tulumu çingene pembesi yapıp muhtemelen PlayStation oynarken tasarlanan bir maske de kullanmışlar. Hatta dizinin sonlarına doğru bir kutu geliyor Diyorsunuz ki herhalde son oyunu PlayStation oynayacaklar.
<laughs>
Ama hayır, dizideki oyunlar çocukların neredeyse 100 yıldır oynadığı oyunlardan ilham alınarak tasarlanmış. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunundan ilham alınarak hazırlanan ilk oyunda da hareketleri algılayabilen dev bir bebek var. Herkes bu şapşik bebekte bir çocuk oyunu oynayacağını sanarken bir silah sesi duyuyorlar ve en öndeki oyuncu yere düşüyor. Sonra da diğer oyuncular diyor ki
Bu ses de neydi?
Değil mi? Yani yüksek bir ses çıkartıp insanı öldüren şey ne ola ki acaba? Sonra da diyorsunuz ki bunlar çok yaşamaz. Ve kafasından vurulduğunu zanneden figüran eşliğinde hakikaten ilk oyunda yüzlerce kişi ölüyor. Ve daha sonra şu muhteşem görsel efektlerle kapanınca hiç de belli olmayan bir kapakla <laughs> bütün bunların bir adada yaşandığını anlıyoruz. Da biri bana söylesin ne olur. O kapak niye var? Hadi ada dışarıdan kamufle olsun, içeriden ne yaptığımızı görmesinler diye var da. Sizce o kapak hakikaten görünmüyor mu? Belki madem her şey gizli, 200 kişiyi öldürürken niye açık? Görsel efektçi sağlam yere kapak atmış dedikten sonra o kapağı da bir daha görmüyoruz zaten. Neyse, zaten oyuncular imzaladıkları sözleşme gereği evlerine tekrar geri dönebiliyorlar. Sonra da diyorlar ki çalışıp para kazanacağımıza ölürüz daha iyi ve tekrar oyunlara geri dönmeye.
Şey çok saçma ama. Ben tek eleştirmek istediğim, söylemek istediğim bir şey var.
Ne?
Kanka yani polisin gemiye binmesi değil, FBI Open'dır olması lazım yani, anladın mı?
Polisin gemiye binmesi.
Herkes kendi isteğiyle giriyor.
Ne alakası var amına koyayım? Adamın parası yok diye kendi isteğiyle geliyor. Ben ona bir şey demiyorum.
Ha, hayır, dönüp tekrar giriyorlar ya, onlardan bahsediyorum.
Çok aynı dönüp tekrar aynı adamlar geliyor ya. Mesela çok buraya ben bir polis değil de daha fazla bir şey beklerdim. Zaten onu da bir yerde söyledi, de gidiyor polise söylüyor. Polis inanmıyor falan. Okey, hoş güzel de bu kadar da olmaması lazım ya.
Aynen abi, az bir kişi yok sonuçta.
Anasını satayım, gayet rahat rahat bindiriyorlar arabaya falan. Ya bu şoförlerden bir tanesini orada dursalar, indirseler, dövseler. Ne bileyim bana o çok basit alınmış gibi. Sözleşme imzalıyorlar ya. Nasıl yani sözleşme imzalıyor? Sözleşmede eğer bizi polise söylersen anamız şey olur demiyor. Sözleşmede içeri girdiğinde geri işte kuralları açıklayan bir sözleşme var işte. İşte oy çoğunluğuyla çıkabiliriz. O değil mi ya sözleşme?
Aynen abi, başka bir şey imzalamıyorlar.
Ya hem o hem de şey işte organ muhabbeti de vardı galiba.
Organ muhabbeti şey ya, o gizli içerideki birkaç kişi tarafından yapılıyor.
Ama onu gizli.
O gizli oluşum.
Aynen.
Ha.
O gizli bir oluşum. Örgüt içinde örgüt.
O gizli bir oluşum. Hayır hayır.
Aynen.
Ne hayır? Hayat meselesi de hiçbirine bir şey olmuyor ki.
Onun muhabbeti falan tamam başkası.
Yani o oradaki sözleşme şey, içeride ölürsen bunu sen kendin zaten imzaladın muhabbeti.
Evet.
O sözleşme bu muhabbet ya, ona benzer kurallarla olan bir. Abi moralimiz düzelsin, 22.5 Karamus yaz. Ne alakası var ya?
<laughs>
Ne alakası var Trop? Salak mısın oğlum sen? Bir dün LoL oynadın.
Moral düzeldi mi abi?
<laughs> Yok yok abi, hiç sıkıntı yok, devam.
Devam ki.
Karar veriyorlar. Geri dönerlerken de bir polis peşlerine takılıyor.
Ya da bunu nasıl fark edemiyorlar bu adamı?
Böyle bir organizasyonu yapan adamlar da bu kadar yakından takip eden bir polisi fark etmiyor mu?
Sadece çok basit geldi bana. Evet.
Yok,
Bana da bu.
Evet ya, bu kadar üst düzey bir örgüt.
maskeden görmüyorlar. Değil mi? Halbuki
Oğlum adamlar içeride 200 kişi öldürüyor. O oluyor, bu oluyor. Bir sürü olay dönüyor. Yani daha böyle güvenlikli bir sistem yapsalar. Gerçi aman bizim Türk dizileri, filmlerine bakarsan çok daha iyi.
şöyle bir şey taksalar. Bu arada tabii başka oyunlar da oynanıyor ve bütün yarışmacılara sadece ölmeyecekleri kadar az yemek vererek birbirlerine düşürüyorlar.
Benim yemeğimi niye çaldın?
Ulan bu adama yazık oldu lan.
Şimdi bir adada
Harbiden ha.
Harbiden ha, içim gitti.
az yemek vererek birbirine düşürülen yarışmacılar.
Benim en kötü olduğum sahne neyse onu birazdan gösterir.
Bu size de bir yerden tanıdık gelmedi mi?
<laughs>
Zaten oyunların finali de Kıbrıs'ta olmasa da aynı adada VIP seyircilere karşı yapılıyor.
<laughs>
Seyirciler de bunlar.
Abi biz de yaparız ya.
Kıbrıs'ta as bayraklar as.
Çok zengin oldukları için altından boynuz takan adamlar.
Yeni Kıbrıs'ı da atalım.
İşte bu VIP'lerin İngilizce konuşmasından bu oyunların aslında Amerika'nın oyunları olduğunu anladığımız anda öğreniyoruz ki bu adamlar çok zengin oldukları için parayı harcayacak yer bulamamışlar. Böyle bir oyuna seyirci olarak katılıp acaba hangisi hayatta kalır diye de bahis yapıyorlar.
Benim en üzüldüğüm adam oydu işte.
Seyirci olarak katılıp acaba
Şu.
Evet. İntihar ya.
Do girdikleri alan var ya. Hani best partnerini alıyorsun misket oynadığında. Bu karısıyla oynuyor.
Eşiydi değil mi?
Abi o çok troll bir şeydi ama ya.
Aga.
Çok troll.
Ama hiç beklemiyordum ben öyle bir şey olmasını.
Evet evet.
Vallahi ters köşe yaptılar o bak. En sevdiğim bölüm oydu yani ciddi anlamda. Mükemmel ötesiydi o bölüm.
Misket bölümü mü?
Misket bölümü çok sıkıntıydı ya.
Evet, çok duygusal ve çok muazzam bölüm.
O taşlarla kandırıyor ya bir de herifi. O da kötüydü ya.
Aynen aynen aynen.
Taşları göstermese belki geçecek bu arada ha.
Hayır hayır hayır.
Aynen onu ben de düşündüm. Acaba geçer mi diye.
Ben de şeyi merak ettim. Ben nasıl bir sahne bekliyordum biliyor musun misket sahnesinde? Gider birisi atıyorum birisi elende atıyorum yenildi ya.
Aynen.
Misketlerin onunu da mı alması lazım yoksa bir tane fazla olursa geçebiliyor mu?
Yok, onun da 20 misketle gelmeniz gerekiyor.
20 misket olması lazım.
E tamam bizim tamam öyle diyorsun da bizim o Ali niye öldü o zaman?
Toplamda 20 misketle gelmeniz lazım dedi.
Ali'de de misket vardı.
Yoktu abi, onun içinde taş vardı.
Taş vardı ya.
Aa ben
Hayır, elinde bir tane verdi diyorsunuz ya onu mu acaba?
Aynen, eline verdiği aslında taş, içine taş doldurup verdi.
ha bak
O da şeyse içini açıp bakmadı işte. Yani öyle cici oldu.
Aynen öyle ciddi oldu.
Sallayarak geçer.
Ben en çok Ali'ye üzüldüm ya.
ha pardon pardon.
Aga be.
Ali evet. Yani her böyle dizilerde yabancı olaylarda bir Müslüman oluyor ve genellikle o Müslüman
Ali ama ikinci sezonda tekrar gözükecek falan diye ben bir bakıyorum.
Değil mi? Hep mazlum oluyor abi ya. Hep mazlum oluyorlar.
nasıl gözükecek?
Ben anlamadım, öyle falan yazmışlar hep diziyle ilgili şeyler devam sezonunda. Ya Ali tekrar ikinci sezonda falan olacak diyorlar herkes.
Ben yaşlı adamın ölmediğini çok iyi biliyordum. Ama yaşlı adamın yaşlı adamın o olacağını tahmin etmiyordum.
O belliydi abi zaten göstermemelerinden orada bir
Bak.
Ben de onu beklemiyorum ya.
Ben de kimse tahmin etmiyordu bence ya.
Ölmeyeceğini biliyordum ama o olacağını da tahmin etmiyordum. Ben diyordum ki kesin o kızdır. Kızın da içinden geçiyorlar ondan sonra geç. O kızımız kalmıyor ortalıkta da.
Ben o kızın da ölmeyeceğini düşünüyordum ya.
Ne ya, cici oldu hepsi.
Kızı içinden geçtiler.
Hangisi hayatta kalır diye de bahis yapıyorlar. İzlerken de aman ne olur ne olmaz kötü adam olduklarını anlamayız diye de viski içip kötü şakalara <laughs> kahkaha atıyorlar.
Aynen ya.
69 mu? Onu ters çevir.
Ne kadar ne kadar kötü espri.
96. Yani o kadar zengin ve kötüyüz ki cinsel şaka yapabiliyoruz.
31'e gülmek gibi bir şey bu.
O zaman biz de mi zenginiz?
Sizin
<laughs> Yani kısmen.
işte yine bir yerden sonra iğrenç zenginler, mağdur fakirler edebiyatı. Yani senarist dese ki ilk 6 bölümü ben yazdım, geri kalanı yeğenim yazmış. Vallahi inanırım. Zannediyorsunuz ki en azından 6. bölümden itibaren net bir şekilde bu oyunları esas yöneten kişi olduğu anlaşılan bu amca çocukluğunda çalışıp para kazanmaktan oyun oynayamamış. Burada böyle parasıyla oynayıp bu şekilde çocukluğunu yaşıyor. Bu da iyi bir final olmayabilirdi belki ama kadın göğsünden yastık yapan adamlardan daha içsel bir fikir be. Heh.
Hı.
Ya orada kadından ayak sehpası var.
Bunlar gerçek mi diyeyim çok merak etmiştim ama.
<chuckles>
Gerçi sehpaya gelene kadar dizide başka bir karakter var. Allah günah yazmasın. Camdaki kızdaki bir anne var ya. Ha işte sinir bozma konusunda.
<laughs>
O karakterin daha üstüne çıkabilecek başka bir karakter daha olmaz diyordum. Büyük konuşmuşum. İşte buyurun, kültür açısından gayet normal olan ama bize göre abartılı olan Güney Kore oyunculuğunun her bir mimiğine dublaj yapmaya çalışan seslendirmenin dram dolu dakikaları.
Sakın geleyim deme, tamam mı? Ne oldu? Üşütürsek bize iğne mi yapacaksın sen?
Ya aşırı tilt olmuştur ya bu karı ya.
Ayrıca on parmağımda on marifet vardır benim. <laughs> Ne oldu? Ben abla falan değilim. Duydunuz beni değil mi? En zayıf halka.
Duydunuz beni değil mi?
Bak tansiyonum düştü. Şimdi bir şey deneyelim mi sizinle? Az önce duyduğunuz dublajlı sahneleri WhatsApp'tan bir arkadaşınıza gönderin ve hiçbir şey demeyin. Bakalım ne diyecekler, çok merak ediyorum. Sonucunu şuraya atarsınız. Bu arada abartı dedim, bakın aklıma ne geldi.
Hakikaten.
Dizide bir slow motion sahnesi var. Böyle slow bir motion görmediniz.
Harbi ya.
Dizide oynanan oyunlardan biri de seksek ve
Camların patlaması.
Türk filmi gibi oldu.
bakın camların üzerinde atlanarak tamamlanan bu seksek bittikten sonra neler oluyor?
Hı.
<laughs>
Bitmiyor.
<laughs> Murat abi değişik bir adamsın ya. <laughs> Bir dakika. Allah kimseyi bu adamın eline düşürmesin oğlum.
Parmağında patlamış mısır abi o?
<laughs> Vallahi.
Ceviz yiyor lan adam.
Alo, ne yaptın anne? İyi misin? Ha, öyle bir sesini duyayım dedim de. İşte ben de ne yapayım, çalışıyorum. Hı, evet, dizi izleyip para kazanıyorum. Evet.
<laughs> Dizi para kazanıyor.
Ey Güney Kore! Ağzımda da mısır var. Tamam, en azından bizim gibi bakışma sahnelerinde yapmıyorsunuz bu işi. Ama kimse kusura bakmasın da slow motion'ı ilk biz icat ettik. Tamam, şaka bir tarafa. Daha sonra tabii ki bütün oyunları başrolümüz kazanıyor ve bu kadar ölümden sonra akli dengesini kaybediyor.
Doğru.
Ve kazandığı paraya da asla dokunmuyor. Tam bir yıl sonra oyunlardaki amca onu çağırıyor ve bu oyunları kendisinin düzenlediğini söyleyince de birden kendine geliyor ve gidip saçlarını kırmızıya boyuyor.
Ama bu şeymiş onlarda.
Peki bu adamın borçlu olduğu peşindeki mafyaya ne oldu derseniz?
Yeni hayata başlıyor.
Yeni hayata, aynen yeni hayata, onu da filmlerde gördüm.
Yeni defter.
Yeni defter, yani kişilik değişimlerinde böyle bir şey yapıyormuş. Ben de anlamamıştım ne alakası var ama.
Ben de bayağı dedim harbi kırmızı ne alaka diye.
Aynen ben de öyle demiştim ne alaka diye de.
Kore'nin kültürü müymüş bu kardeşim?
Aynen Kore kültürü.
Evet arkadaşlar, hiç spoiler yok.
İşte mafyada adam saçlarını kırmızıya boyadığı için tanımıyorsa demek, yani adam o kadar ölüm riskine gireceğine saçını kırmızıya boyaması yetiyormuş ya.
İzleyecektim diziyi abi, izlemeyeceğim. İzlemiş kadar oldum.
Tamam, Kaiji mangasının konusu, La Casa de Papel'in kostümleri, Survivor'ın taktiği falan bir tarafa ama en nihayetinde ne oldu?
<chuckles>
Squid Game şu anda bütün dünyanın konuştuğu bir dizi oldu.
Bayağı hype'landı ya.
Bilmem belki yapılmıştır ama çok da reklamını görmediğim halde.
Harbiden.
Zaten hiç de gizli olmayan bir gerçek var ki bir dizinin ya da filmin reklamını en iyi kendisinin yaptığı. Yani ne aynı anda bütün televizyon kanallarına girdiğiniz reklam, ne bütün Türkiye'de giydirdiğiniz binalar, ne de billboardlar yapar.
Evet.
Artık kabul edelim isterseniz. Sorunun dil olmadığını da öğrendiğimize göre en azından 101 seviyesinde olduğumuz dizi konusunda Güney Kore'den öğrenecek çok şey var. Ne yani şimdi para için bir adada buluşup birbirini öldüren insanlar mı? Hem de bir sınıfta buluşup öğretmenlerini aşık etmeye çalışan liseli öğrenciler varken.
<laughs>
Kapat. Kapat çünkü sinirim bozuluyor. Bari bir tulum giydirseydin.
Ben hiç izlemedim şu diziyi var ya, ne acaba?
Ben de
Ben de hiç izlemedim. Abi bu arada filmlerin parodi şeyi var, onu da izleyelim mi? Squid Game'le.
izledim izledim izledim. O çok iyi değil ya. Bu daha güzel gömmüş.
Girelim.